Efendim takdir ederseniz son yıllarda kitap fiyatları oldukça artmış vaziyette. Hal böyle olunca da ikinci el kitaplara talebimiz biz okurlar olarak gittikçe artmakta. Ben de bu duruma karşın siz değerli takipçilerimin ve izleyicilerimin işine yaraması için ikinci el kitap alırken dikkat etmemiz gereken maddeleri bir video halinde anlatmak istedim. Bu videoyu yapmamın en büyük sebeplerinden biri insanların ikinci el kitap alırken daha bilinçli bir şekilde alması ve paralarını çarçur etmemesi. Çünkü artık kitap gerçekten ucuz bir materyal değil. Hem zamanımızı hem paramızı ayırdığımız bir alan. Dolayısıyla da böyle bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Çok vakit kaybetmek istemiyorum. Hemen konuya geçelim. Öncelikle ikinci el kitap alırken karşımıza iki farklı seçenek çıkıyor. Bir, fiziki kitapçılar, dükkanlar, bir diğeri de dijital dükkanlar. Çarşıda, pazarda gittiğiniz herhangi bir kitapçı fiziki bir dükkan içinde satış yaptığı için haliyle fiyatları birazcık daha yüksek oluyor. Dijital dükkanlar birazcık daha uygun oluyor. Burada anlatacağım şeyler herhangi bir fiziki kitapçı için de geçerli, herhangi bir dijital dükkan için de geçerli. Kitapların yapısı üzerine konuşmak istiyorum. İkinci el bir kitabın fiyatını ne belirler? Tabii ki de piyasa belirler. Ondan sonra ne belirler onu konuşalım. Kondisyon kavramı. Kondisyon dediğimiz şey bir kitabın fiziki durumudur. Bir kitap ne kadar diri duruyor, ne kadar rutubet almış, sayfa sararması ne kadar yaşamış, efendim söyleyeyim kapağı ne kadar hasar almış gibi gibi durumlar kitabın kondisyonunu belirliyor. İnternet sitelerinde kondisyon 5 farklı kategori altında ölçütlendiriliyor. 1. Yeni, 2. Yeni gibi, 3. Çok iyi, 4. İyi, 5. Kötü şeklinde 5 farklı kategori altında inceleniyor. Şimdi elimde birçok farklı kondisyona sahip kitaplar var. Şimdi elimdeki ilk kitabın kondisyonu gayet iyi durumda gördüğünüz gibi. Mesela kondisyonu kötü bir kitap. Belli ıslanmış ve kurutulmuş. O yüzden şu şekilde bayağı perişan bir halde ama okunmaya engel veya kullanıma engel bir durum yok. Bir diğeri işte oldukça eski baskı bir Russell metni. Bu üç kitabın kondisyonunu tartışalım. Öncelikle yeni dediğimiz kategori kesinlikle ve kesinlikle dokunulmamış kitaptır. Hiç sahibi olmamış kitaptır. Bunu nasıl anlarız? Bir kitabın ikinci el mi sıfır mı olduğunu anlayabilmemizin en basit yolu kitabın kapağını şu şekilde açtığımız zaman şu sırt bölgesiyle kapak bölgesinin bağlandığı bölgenin bir açı oluşturup oluşturmamasıdır. Sıfır kitaplarda, yani kapağı hiç açılmamış kitaplarda dikkat ederseniz şöyle yaptığımız zaman bir oval yapıyla karşı karşıya kalırız. Ancak ön kapakta mesela bunda daha önceden kapak kırıldığı için böyle bir 90 derece keskin bir açı oluşuyor. Kitabın kapağı kırıldığı an yeni gibi kondisyona düşer. Hiç kullanılmamış dahi olsa da, okunmamış dahi olsa da raftan aldığınız bir kitabın kapağını şu şekilde kırdığınız an ikinci eldir arkadaşlar. Bu genel Türkiye'deki, en azından diğer yurt dışındaki kitapçıları bilmiyorum. Türkiye'deki kitapçılar da bu şekildedir. Yani kitabınızı götürdüğünüz zaman kapağa bakar ve ona göre ölçütlendirir. Bu direkt yeni gibidir. Şu kitaba bakalım. Russell'ın Batı Felsefesi Tarihi Antik Çağ cildi. Şimdi kitap oldukça eski. Çatır çutur sesler çıkartıyor. Kapak kopmak üzere neredeyse. Çok sağlam durmuyor. 72 basım. İçindeki sayfalara bakarız burada da ilk. Sayfalar sırttan ayrılmaya başlanmış mı? Çünkü bir müddet sonra kitaplara çok çok iyi bakmazsanız bu sayfalar yavaş yavaş zamktan ayrılmaya başlar ve dağılır gider bir müddet sonra. Bunun durumuna ya çok iyi ya da iyi gibi ya da iyi diyoruz. Neden öyle söylüyoruz? Kitap her ne kadar okumaya engel bir durum teşkil etmese de kondisyon olarak yıpranmış vaziyette. Bu kitabı mesela böyle rahat rahat yanınızda gezdiremezsiniz. Bende birkaç tane de o şekilde eski Can Yayınları baskıları var. Yavaş yavaş sayfalar birbirinden ayrılmaya başladığı için, sırt arıza gördüğü için yanınızda rahat rahat gezdiremiyorsunuz. Sadece evde otururken okumanız gerekiyor. Devamlı kitabı mesela benim en çok eski kitaplarda yaşadığım problemdir o. Kitabı olabildiğince hızlı okumanız gerekiyor. Böyle elinizde devamlı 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 oynayamıyorsunuz kitapla. Dolayısıyla bu kitap muhtemelen birkaç karıştırmadan sonra yavaş yavaş kendini salmaya başlayacak. Dolayısıyla buna yeni gibi, çok iyi yerine iyi gibi diyebiliriz ya da iyi diyebiliriz diyebilirim. Şu elimdeki Reşat Nuri Güntekin'in yaprak dökümü. Bu da Russell'la aynı vaziyette. Yani dediğim gibi okunmaya değer bir problemi yok. Bir sayfa eksikliği, sayfa kopukluğu yok. Ama yıpranmış vaziyette ise iyi gibi veya iyi diyebiliriz. Kitap yıpranmışsa, daha da hasar görmüşse, artık sayfaları yavaş yavaş birbirini salmaya başlıyorsa, hatta bir örnek göstereyim. Mesela Orhan Pamuk'un Cevdet Bey ve Oğulları'nın birinci baskısı bu. Şimdi bu kitabın dikkat ederseniz artık kapak sırttan tamamıyla ayrılmaya başlamış. Zaten kapak buradan giderse, kopmadan, sırttan, zamktan ayrılmaya başlarsa kitap dağılmaya başlıyor. Baktığınız zaman şu şekilde bir vaziyetle karşı karşıyayız. Mesela bu kitabın da sayfa eksikliği yok. Gayet okunabilir, okunmaya müsait ama kesinlikle şu kitap gibi değil. Bu kitap elinizde darmadağın olacak, çok fazla haşır neşir olursanız. Ben o yüzden şöyle yapıyorum. Şimdi bu aslında koleksiyon için aldığım bir kitap. Bunu koleksiyon için alıyorum. Bir de bunu yenisini <laughs> alıyorum. Yenisinden okuyorum. Buradan okuyamıyorum haliyle. Bunun durumuna kötü diyebiliriz ya da idare eder gibi diyebiliriz. Temelde bir kondisyon toplayalım. Yeni dediğimiz kitaplar sıfır olanlar, hiç dokunulmamış, kapağı kırılmamış olanlar. Yeni gibi dediğimiz kitaplar oldukça diri vaziyette, yeni gibi olan, sıfır gibi olan ancak kapağı kırılmış kitaplar. İyi, çok iyi, iyi gibi okunabilir dediğimiz kondisyon içine bunlar giriyor. Veya bunlar yer idare eder kondisyonuna da girebilir. Ciddi bir hasar almış bir kitap. Net anlamda şöyle göstereyim. Net anlamda kötü kondisyonu içine giriyor. 5 farklı kondisyon içinde değerlendirdik. Bu isimlendirmeler kurumdan kuruma, internet sitesinden internet sitesine değişir ama temelde mantığı budur en azından. Şunu çıkartacağız. Mesela şu kitabın sıfır fiyatı atıyorum 200 lira.
Şimdi bu kitabın ikinci el fiyatının en az bir fiziki dükkandan bahsediyorum, %35 veya 40 indirimli olması gerekiyor ki biz onun ikinci elini tercih edelim. Yani benim ölçütüm şu. Dükkan kiraları falan filan hep konuşuyoruz. Onunla beraber düşünüyorum bunu. Bir kitabın ikinci eli kesinlikle ve kesinlikle internet fiyatıyla eşit olması gerekiyor o kitabın. Eğer internet fiyatıyla eşit değilse, internet fiyatının üzerindeyse ben tercih etmiyorum ne yazık ki. İkinci olarak bu kitabın sıfırı 200 lira. Şu kondisyondaki ikinci elin en az %30 %35 olması gerekiyor. %35 aşağısında olması. Peki şu kondisyondaki versiyonunun kaç olması gerekiyor? Orada da ucuz olması gerekiyor ama ne yazık ki günümüzde kitapçılar bunu gözetmiyorlar. Günümüzde kitapçılar kitabın sıfır fiyatına bakıyorlar ve sıfır fiyatı neyse aşağı yukarısını veriyorlar. Bu da doğru bir şey değil. Bu piyasanın aslında güvenilmez bir konumda, kitap piyasasının güvenilmez bir konumda olduğunu gösteriyor. Ben şahsen tercih etmiyorum. Bana kalırsa siz de tercih etmeyin. Sonuçta sizin düşük kondisyonlu bir kitap tercih etmenizin sebebi fetişist olmanız değil, daha az para ayırmak istemeniz. Dolayısıyla daha az para ayırmak istediğiniz bir kitabın niye daha fazla para verirsiniz? Bir kitabın maddi değerini en başta kondisyon belirler. Peki ikinci belirleyen şey ne? O kitabın değeri. Şimdi değerli kitaplar çok çok farklı çeşitli karşımıza çıkabilir. Özel baskılar, işte sınırlı sayıda baskılar, efendime söyleyeyim imzalı baskılar vesaire. Burada internet sitelerinde benim gördüğüm bir bence yanlış olan bir şey var ve bence bir tür dolandırıcılık. İmzalı kitap. Her yazarın imzası değerli değildir arkadaşlar. Buna sakın ha sakın düşmeyin. Özellikle hayatta olan yazarların imzaları değerli değildir. Burada da ikiye ayrılır hayatta olan yazarlar. Mesela Orhan Pamuk imzalı kitabı değerlidir. Neden değerlidir? Çünkü Orhan Pamuk aktif olarak imza günlerine katılan bir yazar değil. Ama Hakan Günday imzalı kitap, Emrah Serbest imzalı kitap veya ne bileyim Ahmet Ümit, Zülfü Livaneli imzalı kitaplar görece birazcık daha değersizdir. Çünkü onlar aktif olarak imza günlerine katılan yazarlar ama Orhan Pamuk yıllardan beri imza günlerine katılmıyor. Bu sefer ne oluyor? Orhan Pamuk imzalı kitap piyasada neredeyse yok denecek kadar az olduğu için bu şekilde daha da değerli hale geliyor. Ölmüş yazarların da hepsinin kitabı imzalı değildir. Burada tamamıyla iktisadi bakmak gerekiyor konuya. O piyasada ne kadar imzalı kitap varsa o yazarın imzası o kadar değersizdir. Maddi yönden söylüyorum, manevi yönden değil. Küçük İskender imzalı kitaplar mesela çok çok fazla var. Şaşırtıcı bir şey değil. Küçük İskender hem sosyal medyada da aktif olmuş bir yazar, sosyal hayatta da aktif olmuş bir yazar. Çokça çevresi olan, okurlarıyla devamlı fiziksel iletişim kurabileceği alanlarda buluşan bir yazar. Ya dolayısıyla imzalı kitapları ekstra bir değerli değil. Ama Küçük İskender gibi bazı böyle spesifik yazarların ekstra değerli kitapları var. Bunlardan tabii ki de en önemlileri Sel Yayınları baskıları İskender'in. Ben de mesela İskender'in Sel Yayınları baskılarının çoğu birinci baskı ve oldukça değerliler ve daha da değerlenecekler. İşte OM Yayınları baskısı, efendime söyleyeyim Adam Yayınları baskısı, Efendim söyleyeyim, parantez yayınlarından çıkmış bir iki kitabı var, onların baskısı. Mesela Flus kitabı işte Can yayınlarından çıktı, Sel yayınlarından çıktı ve parantezden çıktı. Parantezdeki baskı çok çok daha az olduğu için parantezdeki baskı maddi yönden daha değerlidir. Sel yayınlarındaki baskı Can'dan daha fazla olmasına rağmen eski baskı olduğu için o da daha değerlidir. Can yayınlarındaki baskı bir baskı yaptı şu an. İkinci baskıyı aldı mı bilmiyorum. Muhtemelen ilerleyen zamanlarda o da değerlenecek. Yani kısacası şöyle düşünebilirsiniz. Bir kitap piyasada ne kadar azsa o kadar değerli. Bir kitap özel baskı diye zorunlu olarak değerli olacak diye bir şey yoktur. Bir örnek göstereyim. Şimdi elimde Orhan Pamuk'un Kara kitabının 25. yıl özel baskısı var. Kitap Orhan Pamuk'un notlarıyla beraber alınmış bir baskısı. Bu kitap o kadar değerli değil. Yani bir özel baskı kitaba göre oldukça stabil, standart bir fiyatı var. Neden? Çok fazla basılmış çünkü. O yüzden çok çok değerli değil. Yani bu kitap sırf özel baskı diye değerli olacak diye bir şey yok. Mesela Yapı Kredi'de bir kitap vardı, adını unuttum. Bir harita, bir atlas şeklinde basılmıştı. Müthiş değerli kitap. Müthiş değerli çünkü çok az basılmış, sınırlı basılmış, bir daha da basılmamış ve oldukça özel tasarımlı bir baskı. Müthiş değerli. İşte Yapı Kredi'de Evliya Çelebi seyahatnameleri var. Şu anda Kronik'ten çıkıyor olması lazım. Onlar da aynı şekilde müthiş değerler çünkü az basılıyor, piyasada kalmıyor ve dikkat edin, okurlar o kitapları aldıktan sonra geri satmıyorlar. İkinci el piyasasına kazandırmıyorlar. Sirkülasyonu olan kitap ikinci elde değersizdir arkadaşlar. Mesela örnek olarak bir bestseller yazar diyorum. Stephen King. Stephen King kitaplarının pahalı olmasının, ikinci elde de pahalı olmasının sebebi yayın evi politikasıyla alakalı. King'in kitaplarını pahalıya satmalarıyla alakalı ama etiket fiyatlarıyla ikinci el fiyatlarını çaprazladığımız zaman oldukça ucuz King'in ikinci el kitapları. King'in hangi kitapları daha pahalı? İşte eski baskıları yine birazcık daha görece daha pahalı. Çünkü ikinci elde çok fazla var. Veya işte Hakan Günday kitapları, Ahmet Ümit kitapları, Elif Şafak kitapları, işte Orhan Pamuk'un bazı kitapları, Masumiyet Müzesi gibi mesela ya da Veba Geceleri gibi. Şimdi bu kitaplar ikinci elde de çok fazla olduğu için haliyle değerli olmuyorlar. İkinci elde ne kadar azsa değeri o kadar fazla oluyor diyebilirim. Yani sonuç olarak biri size bu kitap özel baskı aslında çok değerli falan diye kandırmaya kalkarsa artık bu videodan sonra kanmayacaksınız efendim. Kitapları iyice araştırın, piyasaya bakın. İnternet sitesinde hangi siteler olduğunu biliyorsunuz. Girin, araştırın. O sitelerde de sakın ha sakın en ucuz fiyatından bakmayın. En pahalı fiyatından da bakmayın. Ortalama fiyatından bakın. En ucuz fiyattakiler genelde çabuk elden çıkartılması için ya da kitapçıların o kitabın değerini bilmeyişiyle alakalı bir konu. En pahalıya satılmasının sebebi de kitapçıların birazcık açgözlülüğüyle alakalı bir konu. Kusura bakmasınlar buradan. O kitabı o fiyata koyuyor. Diyor ki bunun okuru bunu seviyordur. Belki düşer ya tutarsa mantığıyla koyulmuş. Ortalama fiyatlarına bakın. Mesela çok vardır işte şu kitabı görüyorsunuz sitelerde. Birisi 10 liraya koymuş, birisi 10 bin liraya koymuş. Diğerleri işte 300-500 liraya koymuş.
Çoğunluk hangi sayıysa ben ona bakıyorum. İşte 300-500 ağırlıklıysa 300-500 arasıdır kondisyona göre, bu şekilde yönetebilirsiniz. Bir de bunun dışında Türkiye piyasasında bulunmayan kitapların değerleri var. Bunlar zaten mahalle sahaflarında, öğrenci sahaflarında değil, daha profesyonel sahaflarda satılır. Mesela ben de buna uygun olabilecek bir tane kitap var. O da şu anda kitaplığımda yok. Nereye koydum hatırlamıyorum. Evden taşındım biliyorsunuz, eski evden. Burada da nerede bilmiyorum. Firdevsi'nin Şahnamesi var. Farsça bir baskı ve özel bir baskı. İran'daki bir yayın evinden çıkmış özel bir baskı metin. Firdevsi'nin Şahnamesi minyatürlü olarak tasarlanmış ve birebir tıpkı metin. Yani ulaşılabilen en eski nüshayı değiştirmeden veya dönüştürmeden yayınlamışlar. Şimdi bu kitabın Türkiye'de bir karşılığı olmadığı için daha profesyonel, evrensel çalışabilen kitapçılar vardır. İşte büyük akademisyenlerin, büyük yazarların uğrak noktası olan kitapçılar vardır. Ben daha önceden hiç böyle bir kitapçıyla tanışmadım ama tanıştığım kitapçıların tanıştığı kitapçılar aracılığıyla öğrenmiştim nasıl çalıştıklarını. Bana aktarılana göre şöyle çalışıyorlar. Sadece ve sadece değerli kitapları koleksiyonlarında barındırıyorlar ve işte büyük akademisyenler, dünyanın her yerinden büyük yazarlar onlara geliyorlar ve onların küçük bir olsa bir butik bir piyasası var. O şekilde satış yapıyorlar. Mesela ben şöyle öğrenmiştim. Bir kitap satıyor adam mesela bir ay içinde 300 bin lira, 400 bin lira gibi fiyatlar. Benim tabii Şahname 300-400 bin lira değildir ama yine de o kitabın değerini ne yazık ki herhangi bir kitapçıya, herhangi bir internet sitesine bakarak söyleyemem. Çünkü Türkiye'de yok kitap ve evrensel piyasadaki karşılığı ne? Onu ortaya çıkartmak gerekiyor. Orada da profesyonel sahaflara başvurmakta fayda var diye düşünüyorum. Tabii ki de bir diğer bence önemli konu korsan kitap konusu. Burada etiği kasmayacağım. İşte korsan kitap ahlaksızlıktır, emek hırsızlığıdır. Beni ilgilendirmez orası. Özellikle de kitap fiyatları bu haldeyken oturup insanlara korsan kitap ne kadar yanlış bir şey falan filan diyemem. Ben şahsen korsan kitap satın almayı tercih etmiyorum. Örneğin Hakan Günay'ın Kinyas ve Kayrası. Şimdi bu kitap bir korsan metin. Baskı kalitesinden rahatlıkla anlarsınız bunu. Daha soluktur. Sırtına bakarsınız kayıktır. Ve en garanti örnek sayfa kalitesi hocam. Şuradan da anlarsınız. Zamk yapısına bakın mesela kitabın. Nasıl zamklamışlar. Oldukça kararsız ve makine zamkı değil. Ya da daha düşük bir makine zamkı. Ve en garanti örnek şudur. Şöyle yaparsınız. Tam böyle düz tutarak kitabı ortasına ayırıp satırların birbiriyle öpüşüp öpüşmediğine bakarsınız. O şekilde anlarsınız. Şimdi bu korsanı da 3'e ayırıyorum ben. 1. Bandrol yoluyla korsan yapanlar. 2. Merdiven altı yayınlananlar. Şimdi bandrol korsancılığını büyük büyük çoğunlukla yayın evleri yapıyor. Bir internet araştırmasıyla da bunu ulaşabilirsiniz bu tarz haberleri. Diğer korsancılıklar işte matbaalar yapıyor büyük çoğunlukta. Onların da bazıları çok çok kaliteli basıyorlar, bazıları çok çok dandik basıyor. Mesela ben size kaliteli ve muhtemelen korsan olan bir kitap göstereyim. Orhan Pamuk'un İstanbul'u. Şimdi 2002 yılında basılmış ve ilk baskı olarak basılmış. İçindeki resimler Oldukça kalitesiz. Zaten içindeki resimlerden anlıyorsunuz bunun korsan olduğunu. Ancak ilginç bir <laughs> şekilde adamlar ayraç yapmışlar. Mesela eski tip korsan ekonomi korsancılığı da değiştiriyor. Kokusuna baktığım zaman rutubet yememiş ama rutubet yememesine rağmen dikkat edersen altın sarısı gibi sararma var. Normalde sararma dediğiniz maksimum şudur. Bu daha eski bir kitap. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beş Şehri. Daha eski bir kitap ama şunun sararma farkına bakın ve rutubetli değil. Kokusundan da anlıyorsunuz. Muhtemelen korsan ama kaliteli bir korsan. Bu nereden elime geçti hiçbir fikrim yok. Muhtemelen bir tane siteden almıştım. Hangisi olduğunu söylemeyeceğim. Şimdi elimde bir de korsan olmayan ama hatalı basılmış bir kitap var. O da işte Tanpınar'ın Beş Şehri. Yapı Kredi'den çıkmış 19. baskı. Bakalım basım yılı kaçmış. Elimdeki 14. baskı 99 yılında basılmış. YKY'de 99, 2000, 2001 tam anlamıyla. Niye bunu aldım ben onu da söyleyeyim. Hani şimdiki yayın evinden almadım. Bu kritik edisyon arkadaşlar. Hem akademik okumaları daha uygun bir baskı hem de dediğim gibi birazcık daha ön sözü, arka sözü falan filan birazcık daha geniş. Şimdi bu kitap baktığımız zaman sırtı yamuk. Kaymış yani ekseni kitabın. Hatalı bir baskı ve muhtemelen bunu zamanında protokol ürünü olarak getirdiler ve kitapçı da bunu bu şekilde sattı ve günüme kadar benim elime kadar geldi. Şu bandrol numarasından bahsedeceğim. Şu bandrolü sökme muhabbeti var ya, buradan kitabın korsan olup olmadığını anlayamazsınız. Çünkü bu bandrol o kadar teknolojik bir şey değil. Herhangi bir sıcak hava üfleyen bir şeyle de bu bandrolü yapabilirsiniz ki bu bandroller Türkiye'de 97'de ilk başta kullanılmaya başlandı. 2004'ten itibaren de zorunlu hale getirildi. Yani yaygınlaştırıldı. Tamamıyla daha sert bir kontrolle yapıldı. Yani o zamandan bu zamana ben en az 4 tane vaka biliyorum şu bandrollerin çalındığına dair. Düşünün. Yani bu bandrolü her türlü yapabilirsiniz. Burada o bandrol numarası önemlidir. Bandrol numarası bir kere yapılır, bir kitaba yapılır. O kitaptan şeyini çıkartamazsınız. Yani şöyle düşünün. Bu bandrol çalınmış olsa bile bunu korsan hale getirecek merdiven altı kurum bunun birebir Tanpınar'ın 5 şeyinin Yapı Kredi baskısına uydurabilmesi gerekiyor. Ancak Tanpınar'ın yayın evi değiştiği için Yapı Kredi baskısı, siz bunu sisteme girdiğiniz zaman Yapı Kredi baskısı çıkacağı için bunun korsan olduğunu anlıyorsunuz. Dolayısıyla bunu sökmenize gerek yok. Üzerindeki numarayı bandrol uygulamasına girmeniz yeterli. Daha fazlasına gerek yok. Kitabın orasını burasını sökmeyin İstemiyorsanız eğer. Ben şu bandrolden çok rahatsız olduğum için genelde söküyorum. Bilmiyorum, çok hoşuma gitmiyor o bandrol. Yayın evlerini iyi tanımak gerekiyor. Korsan yememek için veya kitabın fiyatına değer biçebilmek için. Örneğin bazı yayın evleri mesela Ayrıntı gibi bazı baskılarında pürüz kare kare şeklinde yapılır. Bazı baskılarında daha dağınık mozaik bir şekilde yapılır. Bazı baskılarında da pürüz yoktur, dümdüzdür. Baskı yılından baskı yılına ve yazardan yazara değişir. Burada yayın evini tanıdığınız zaman bunun korsan olup olmadığını rahatlıkla anlıyorsunuz. Zaten ciltli kitaplarda ya da Kağıt kalitesi olarak bu şekilde ağır olan kitaplar genelde korsan olmuyor. Hatta ciddi olarak korsan ben hayatımda hiç görmedim. Orada bir sıkıntı yok diye düşünüyorum. İkinci el kitaplarınızı bu videoda anlattığım şekilde dikkatle tercih ederseniz mutsuz olmazsınız. Daha bilinçli bir şekilde satın almış olursunuz. Daha bilinçli bir şekilde alışverişlerinizi sürdürürsünüz. Sonuçta emek veriyorsunuz. Kitap alırken harcadığınız paraya bir noktada ya da aileniz emek veriyor. Kimse kendi emeğinin boşa gitmesini istemez diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka sorunuz varsa, aklınıza takılan bir şeyler varsa mutlaka mutlaka yorumlar kısmına bırakın. Konuşalım, tartışalım. Siz kitap alışverişi yaparken neyi nasıl tercih ediyorsunuz? Onları da yazın. Dediğim gibi yorumlar kısmına tartışalım. Şimdilik benden bu kadar. Esen kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, kitaplarla kalın efendim.